Yine herkes siyasete girmiş. Ben bak dostlar, benim çok üzüldüğüm bir konu vardı. Bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Parantez içerisinde böyle, tamam mı? Dostlar ülkemizde, tamam mı? Bacak kadar çocukların, yani yaş vermeyeceğim. Tamam, bacak kadar çocukların siyasete katıldığı, 10 yaşındaki, 13, 15 yaşındaki arkadaşlarımızın, tamam mı? Siyaset konuştuğu, futbol hakkında, oyunlar hakkında konuşmadığı bir ortamda ne olabilir? Yani çocuklarımızın şu anda siyaseti bilmemesi gerekiyor. Tamam mı? Çocuklarımız şu anda, yaş vermedim ama hani o yaş vermedim. Mesela orada 7-8 diyecektim. Sonra 15'e çıkardım, anladın mı? Çünkü bana kızıyorlar ya. Birkaç kişi demiş ki bana arkadaşlar, bana özel mesaj atmış dün. Abi çocuklar dersen, abi çocuklar dersen şey yaparız seni, Pekün kemere mi giydiriyor, nasıl lan? Eğer çocuklar dersen valla unfollow bye bye yazmış bana. Ben de o yüzden hani çocuk demek istemedim, demek istemediğim diye iş yapayım dedim.
Oğlum siz niye fakir gibi çay içiyorsunuz? Pablo, arkadaşlara mojito ikram et.
Si señor. Usta ortaya
Bu arada Mojito'yu ben çok sevmiyorum abi.
havyar da yaptırım.
Lan siktir git. Şimdi ben size zenginliği anlatacağım.
Para ömre ömür katıyor. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre zenginler fakirlere oranla 9 yıl daha uzun yaşıyor.
Ortalama yaş ömrü 65. O zaman ben şimdi zengin sayılabilirim. 65 artı 9 74. Güzel. 74 yaşına kadar beraberiz arkadaşlar. Artık arkadaşlar bugünkü yayınımızda ben Mojito'yu beğenmedim. Yani belki içtiğim yer kötüdür. Ucuz diye içmiştim değil mi? Yatlar, katlar. Ananı avradını. Ortama bak. Ben zengin değilmişim arkadaşlar. Harbiden ben zengin değilmişim, beni kandırmışlar.
Ben bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? Bende ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, ne ar namus kaldı, hiçbir şey kalmadı.
Her boku yedim ben ya. Her şeyi yaptım ben ya. Ortadan koydum yani, anladın mı? Ortadan koydum. Ki zengin oldum. Ya ya.
Acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin olunmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım. Elindeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız ne demiş? Acıma yetime. Küçükken böyle ailece otururduk. Televizyon izlerdik.
Döner koyar popona.
Ben o filmlerdeki zenginleri görüp işte bak baba büyüyünce ben de böyle şerefsiz olacağım derdim.
Annem şu an burada mı?
Şimdi sizin bu çektiğiniz video var ya, onu gören çocuklar beni gösterip işte ben de böyle şerefsiz olacağım diyecek.
Yok, değilmiş.
Şimdi ben kısa yoldan nasıl zengin olurum, milleti nasıl tokatlarım diye düşünüp duruyordum.
Kulaklık çok güzelmiş ama. Harbi kulaklık efsaneymiş.
Bu bir tane mega holding vardı. 50 liralık siteyi 5000
Ay arkadaşlar, size satmaya çalıştılar mı bunu? Dostlar size satmaya çalıştılarmış bu Mega Holding'den böyle 4000 liraydı bizim zamanımızda. 5000 lira mı olmuş bilmiyorum. 4000 liraya satmaya çalıştılar mı arkadaşlar siteyi size hiç? Mega Holding.
Ve ben onu az kalsın alıyordum, anladın mı? Ya sen niye bunu izliyorsun sabahtan beri? Hacı sohbet ediyoruz bir yandan, video izliyoruz işte. Yani yorumluyoruz, sohbet kırgın yapıyoruz yani. 4000 liraydı.
Liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerine iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi bu beni. Dedim ki şu internetten çiftlik miplik olaylarına gireyim. Tam o sırada bizim Tosun payge doldu. Kaçtı gitti.
Ben kendim bildiğim bileli baba parası yiyorum. Bunu kocaman da söylüyorum yani, ne olacak? Başkasının malını mı yiyorum?
Tam zengin bebesi yalnız ha. Tiple böyle direkt cuk diye oturuyor.
Ben bundan önce amcamın bir tane şirketinde CEO olarak çalışıyordum.
Abi sıkıcı ya bunlar. Yo bence gayet vallahi ben şu an eğleniyorum.
Orayı batırdım. Geldim buraya, dayımın şirketine CEO oldum. Gerekirse burayı da batırayım yani, ne olacak canım?
Ne oldu diyor. Dur.
Çalışıyordum. Orayı batırdım. Geldim buraya, dayımın şirketine CEO oldum.
CEO mu diyor? Hacı ben de CEO'yum yani. Şimdi bakkalın CEO'suyum ben de hacı yani. Anladın mı? Ben de bakkalın CEO'suyum yani şimdi arkadaşlar yani.
Gerekirse burayı da batırayım yani, ne olacak canım sağ olsun. Bizim ailede şirket çok. Aa ne olur, en kötü gider bir tane futbol kulübünün başına geçerim. Orayı da batırırım. Kimsenin sikinde bile olmaz. Zaten bütün kulüpler zengin koca arayan karı gibi bekliyor. Bir tane para babası gelsin de aç karnımızı doyursun diye.
Ben anlamıyorum kardeşim bu ülkeyi ya. Adamlar kendini kaldırıp yere veriyor. İşte benzin yüksek, gaz alamıyoruz, şudur budur.
Aa!
Benim en küçük teknem bile 14.000 motor. Ben Mersin limanından çıktım, Milan'a
Oha! Teknelerin motorları o kadar büyük mü arkadaşlar? 14.000 motor nedir ya? Abi 14.000 motor nedir? Teknelerin arkadaşlar motorları o kadar büyük mü ya? Oğlum bak şimdi. Bizim hayatımız boyunca arkadaşlar, tamam mı? Herhalde 6-7 tane arabamız olmuştur. Tamam mı? 6-7 tane arabamız olmuştur arkadaşlar. Hepsinin toplamı motorlarını toplasan 14.000 yapmaz bizim ya. Burada var 1.4. Tamam mı? 1.4 burada vardı. Bundan önce 1.6 Golf vardı. Şimdi 1.6 Honda Civic var. Tamam mı? Ha bir Opel Ascona vardı bizde. Opel Ascona vardı bizde. O 2000 motordu. O biraz yüksekti. Hepsini topla 14.000 yapmaz yani. Anladın mı? 14.000 motor yapmaz.
gittim. Senin aracının alış fiyatı kadar benim sadece benzinim yakıyor. Ben ses etmiyorum. Millet 300 lira elektrik faturası gelince ağlıyor, yaygara yapıyor. Ya bir kendinizi benim yerime koyun Allah aşkına ya. Kimse beni düşünmüyor. Benim 7-8 tane villam var. Ben aylık 40-50 bin lira elektrik faturası veriyorum. Ben ölmüşüm de benim ağlayanım yok ya.
Oha.
Bıktık ya. Bıktık ya. Bu zenginler de ölsün o zaman kurtulun ya. Zenginliğin en zor yanı da hiç dostun yok. Hepsi sahte. İnanır mısın o köy oynamak istesem 3 tane eskort çağırmam gerekiyor benim.
Zenginler böyle mi? Aramızda zengin varsa böyle yapıyor musunuz? Harbiden böyle yapıyor musunuz? Mesela okey oynamak için 3, 2. 3. ya da 4. mesela bulmaya çalışıyorsunuz ya arkadaşlar. Mesela bulamadığınız zaman eskort çağırıyor musunuz bu şekilde arkadaşlar? Ya da masajcı falan çağırıyor. Yağıyorum. Yapıyorum. Ben yapamıyorum. Niye ki? Zınk evet. Evet abi geçen seni çağırmıştım gelmedin. Çünkü bir akrabanla beraberdim senin. O yüzden gelmedim. Arada çağırıyorum. Ben dertleşmek için çağırıyorum.
Gel kanka. Nasıl koyduk ama?
Bir gün parkta oturuyorum, böyle kara kara düşünüyorum. Lan ben bu milleti nasıl diye. Karşımda da bir tane dilenci var. Sürekli böyle gelen geçen herkes ona donate atıyor. 3 lira 5 lira. La akşam olunca baktım bir
Bu arada 3 lira 5 lira değil bak ha, bak bir önce 100 lira geldi ha. Hani 3 lira falan değil hacı bak. 5 lira 1 lira. 100 lira nereye gitti lan? Oğlum geri mi almışsın nasıl Can abi onu? Can abi onu sen geri mi aldın? Nerede bu 100 lira? Bir dakika dur, o 100 lira ben bulmam lazım. Ha burada gördüm. Bir an korktum lan vallahi 100 lira gitti sandım ya. Bak mesela 100 lira geliyor. Bir an geri gitti sandım vallahi, bir şey oldu. Bulamadım, adam hacker şimdi. Ne olur ne olmaz. Onu alma, benim onu çekmem lazım bir an önce. Adam hacker şimdi, ne olur ne olmaz değil mi? Merve Güneş çok teşekkür ediyorum desteklerin için. Gerçekten çok mutlu ettin bizi. Çok sağ ol. Kalp çıkar senin olsun. Çok sağ ol desteğin için. Teşekkürler tekrardan.
ton para topladı. O sırada kafamda şimşekler çaktı. Hemen brainstorming yapmaya başladım. Dedim ki bu dilencilik işi süper ama benim bunu ulusal çapta yapmam lazım. Araştırdım. İnternette Twitch diye bir site varmış. Oturup akşama kadar oyun oynuyorsun.
Burası evet şu an sıkıntı.
Millet de salak gibi seni izliyor.
Ya hayır. Hayır. Hayır ne olur bunu deme. Hayır salak gibi değil arkadaşlar. Salak gibi değil arkadaşlar. O yanlış, o bilmiyor. Tamam mı? Salak gibi değil arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Haklı değil. Haklı değil. Haksız haksız. Haksız ama. Ya ne bay bay. Ayıp değil mi ama arkadaşlar ya? Ben niye açtım? Hanginiz istedi bunu aç diye bana ya? Kim dedi bana bunu aç diye? Bak bir sürü izleyici, bir sürü takipçi kaybettik. Bir sürü donate gitti, para gitti ya. Allah Allah ya. Bilseydim açmazdım oğlum ben bunu ya. Zaten gelen 2 lira donate var anasını satayım. Hani bir önce 100 liraydı.
Bir de üstte para veriyor enayiler.
Devam ki.
Ya ben anlamıyorum millet asgari ücretle nasıl geçinemiyor ya?
Arkadaşlar size bir söyleyeyim. Salak ve enayi değilsiniz dostlar, tamam mı? Salak ve enayi değilsiniz arkadaşlar. O bilmiyor. Siz bana güvenin ya. Bana güvenin siz ya. Neyse.
Ya bunlar var ya şımarık şımarık. Günde 3000 lirayı bana ver var ya. Benim kral gibi yaşarım ya.
Geçen sokakta fakir birinin üzerine bir gömlek gördüm. Çok hoşuma gitti. Renci hemen kenara çektim. Dedim kardeş sen bunu nerede aldın? Abi dedi LKYC2'de aldım. Dedim ben de gideyim alayım. Girdim dükkana, gömleği aldım. Kasaya gittim. Kart çekmedi, red verdi. Dedim Allah Allah ne oluyor? Meğerse çok düşük alışverişe banka tarafından kartım kapalıymış.
Haklı. Vay yavrum vay.
Alt
Vay yavrum vay. Banka limiti düşük diye banka kart çekmemiş ya.
limitim yetmiyormuş. Dedim o zaman ben de bu kartı kırarım o zaman. Komple dükkanı alıyorum. Sarın dedim. Gittim tüm gömleklere böyle tırla yükledim bir yere. Hepsini yaktım. Giymiyorum dedim.
Çocuk babasının kartını patlatıyor, bana donate atıyor. Abi
Acaba Kemal de böyle yapıyor mudur mesela? Kemal de acaba böyle yapıyor mudur? Mesela bir mağaza alıp Giymiyorum ama deyip acaba giymiyor mudur yani?
50 liralık anama söver misin diyor. Ben de işte dilimin döndüğü kadar sövüyorum. 100 lira atanı da sülalesine sövüyorum.
Bilmiyorum, ben kağıt seviyorum açıkçası.
Oğlum bu ne lan? Buna mı gülüyorsunuz siz?
Hem renkleri.
Chat. Yapacağınız işin ya. Bana saçma linkler atmayın kardeşim. Emre kardeşimiz abone olmuş. Mahmut kardeşimiz 3. ayını kutluyor. Tebrik ederim. Ya ama bak lütfen bana böyle saçma sapan şeyler atmayın ya. Vallahi bir daha link almayacağım sizden ya. Mal mısınız oğlum siz?
Vatandaş tatava yapıyor. Yok dolar 10 kuruş indi çıktı şudur budur
Kemal gitar yakıyor. Chat sigara ne? Ya chat sigara ne? Arkadaşlar yani tabii biz öyle şey yapmıyoruz ama yapanlar vardır illaki. Sülaleye sövmen lazım. Onu düşünüyorum. Acaba sövsem mi diye düşünüyorum ben de şu an.
Abi şunu bozabilir miyim?
Bozarım. Nasıl olsun?
Olmuyor.
Onluk.
Hı hı.
Hepsi mi onluk olacak?
Olsun abi.
Kasap mı gönderdi seni?
Evet.
Bu ne yapıyor? Çalışıyor mu?
Hı hı.
4 5. Selam söyle, tamam mı canım?
diye. Kardeşim dolar 1 kuruş oynasa ben milyon TL zarar ediyorum.
Yok yok sövmem. Küfür yok, küfür yok, küfür yok.
Ekonomi zenginleri vuruyor ya. Zaten sıradan çinko karbon vatandaşın parayla ne işi olur? Fakirler çok fazla parayı da kafaya takmasın. Bak deli olurlar, kafayı yerler. Bak mesela benim
Doğru bu arada. Arkadaşlar doğru bu arada, biliyor musunuz? Harbi kafayı yediriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Zamanında benim de yemişliğim vardı. Tamam artık yemiyorum tabii de. Arkadaşlar acaba ne yapsam, acaba ne yapsam diye de hiçbir şey yapmıyorsunuz dostlar. Bodozlama sadece hayatınızı yaşayın, tamam mı? Düşünün. Ya bir şey yaparken bir şey düşünün arkadaşlar, tamam mı? Bir şey yaparken bir şey düşünün. Yani böyle evinize oturup tavanı izlettin. Acaba ben nasıl zengin olacağım ya? Acaba yayınlara mı başlasam? YouTuber mı olsam? Gio mu olsam? Diye düşünmeyin arkadaşlar. O işler öyle olmuyor. Tamam mı?
bir banka var, orada bir çocuk çalışıyordu. Zam istedi, zamı alamayınca işten çıktı. Şimdi bu kredi mredi kafe açıp parayı vurayım dedi. Şimdi çocuk 5 parasız kalmış sokaklara düşmüş. Bütün gün berduş berduş geziyor. Fakire yaramıyor para. Beyindeki o bölüm çalışmıyor çünkü.
Yalnız benim çözemediğim bir mevzu var.
Evet birader, fakirin parası. Aleykümselam, hoş geldin. Outro'ya 01. Anlamadığım benim bir şey var arkadaşlar. Pardon, o söylüyordu. Abi fakirlerin elinde iPhone 11 var yani ya. Fakirlerin elinde iPhone 11 var ya. İnanmıyorum yani ya. Tamam mı? Aa. Olmaz ki böyle.
Lan bu çocuk kendi niye oynamıyor da gelip benim oyunumu izliyor? Ha diyeceğim parası yok. Oyun 500 lira, bu çocuk bana haftalık 1000 lira atıyor zaten. Manyak olmuşlar bunlar ya.
Vallahi benim bu hayatta belli bir amacım yok. Herhangi bir vasfım da yok. Ne bileyim bir konuda yeteneğim de yok. Ama bunlara ihtiyacım da yok. Çünkü niye? Babam zengin, amcam zengin, dayım zengin, teyzelerim zengin, halam zengin, yengem hepsi zengin. Bizde fakirleri sikiyorlar.
Ya insanın bu kadar parası olunca ne yapacağını bilmiyor ya. Bak mesela şu üstümdeki yok mu? Adam perşembe pazarından en fazla 10 lira vermiştir buna ama.
Evet bu arada abi çok kötü değil mi ya? Harbi çok kötü değil mi arkadaşlar şu ya? Biz enayiyiz zaten. Twitch sağlam geçiriyor ama süper kurgu. Evet.
Ya benim hoşuma gitti ya. Video hoşuma gitti ama bazı işte ya sizi salak falan demese çok, çok güzel aslında ama yani o trend video listesinde 1 numara. Helal olsun bu arada. Abi helal olsun bu arada.
Ben buna vintage çağına 25 bin lira para verdim. Bu parası harca harca bitmiyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Bak mesela geçen benim bacımın oğlunu aradım. Ne yapıyorsun dedim. Dayı dedi ben Breaking Bad izliyorum. Oğlum dedim o dizi bitmedi mi? E bitti dayı, yapacak bir şey yok, yenisi yok. Sen niye bana söylemedin dedim bunu. Kapat lan telefonu, ben seni arayacağım dedim. Hemen Hollywood'u aradım. Dedim ki bana Breaking Bad'in yapımcısını bağlayın. Yapımcı çıktı. Dedim bana bir sezon daha çeker misiniz? Sen parasını ver, kralına bile çekeriz dedi. Şimdi senaryoya başladılar. Şöyle ufak bir şey düşündüm. Onların da aklına yattı. Bu Walter White sonunda vurulmuştu ya. Aslında ölmemiş.
Bir şey söyleyeceğim ya arkadaşlar. Acayip dikkatimi dağıttı da. Abi Türk bayrağı çok güzel görünmüyor mu arkada? Baksanıza bir. Yani direkt bak bak benim direkt dikkatimi çekti yani böyle böyle. Harbi çok güzel bayrağımız yok mu lan? Baksana abi şu arkada duruşa bir ya. Harbi efsane. Allah başımızdan eksik etmesin. Amin.
Adana Kürkçüler cezaevine düşmüş. Jesse Pinkman da 01 G'ye para veriyor. Diyor ki git onu diyor arkadan duştayken şişle. Şimdilik böyle bir şeyler düşünüyorum ama daha tam kafamda şekillenmedi ama güzel bir şeyler çıkacak. Fox TV'de yayınlanacak yani benim aklımda o var.
Bizim işimiz kolay gibi görünüyor ama her şey
He, Fox TV'de yayınlansın, ondan sonra dava heo, dava heo. Ondan sonra bir kere daha zengin olacaksın. Artık kime diss atıyorsam. Dis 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 dis. Amin yazacağım ama ayım yazdım. <laughs> Yani her işin kendine göre bir zorluğu var. Ben bu adam dediğinde korkuyorum bu arada. Hani şöyle acaba önce altyazıyı okuyacağım, sonra iş yapmayı düşünüyorum. Çünkü yine reklam aldık vallahi, gitti gidiyor oradan.
kendine göre bir zorluğu var. Mesela benim her konuda sanki çok bir bok biliyormuşum gibi konuşmam lazım. Din, bilim, siyaset, tesisat, parke, boya, her şeyde benim bilgimin olması gerekiyor.
Sigara yok gidelim. Şükür sigara yok canım.
Bakın bu ülkenin sadece %1'i zengin.
Bu arada doğru söylüyor. Yani her konudan anlıyoruz yayıncılar olarak, genel yayıncılar arkadaşlar. Mesela bakın bu nedir? Kahve. Mesela mikrofon. Bunlar ne işe yarar? Nasıl bağlanır? Din, dil, ırk, siyaset, şehir. 39 tane şehir gezdim ben ya. Her şeyi bilmemiz lazım bizim yani. Haklı, haklı.
Bok biliyormuşum gibi konuşmam lazım. Din, bilim, siyaset, tesisat, parke, boya, her şeyde benim bilgimin olması gerekiyor.
Haklı.
Bakın bu ülkenin sadece %1'i zengin. Yani biz bu ülkede azınlığız.
İki tane mi?
Peki neden bu kadar çok fakir var? Ben size söyleyeyim. Çünkü fakirler fazla çocuk yapıyor. Fakir adam çocuk yapınca ne oluyor? O da fakir oluyor. E ben zenginim. Ben çocuk yaparsam mantıken benim çocuğum zengin olur değil mi? Her
Her Düz mantık hayat kurtarır. İşte fakirden fakir, zenginden zengin. Değil mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Mantıklı geliyor insana ilk başta da. Harbi mantıklı bu arada yani. O zaman ben zenginim arkadaşlar. Ben zenginim de aramızda kadın varsa bir şey, hani bir şey yapar mıyız?
Zengin 20-30 çocuk yaparsa bu ülke zengin olur, herkes zengin olmuş olur, ihya olur. Ama işte ne demişler? Fakiri çuvala koymuşlar, siki sığmamış. Bizim ülke olarak
<laughs> Oğlum çok güzel laf, beğendim. Bu lafı çok beğendim. Annem şu an burada mı? Anneciğim merhaba. Bir saniye durun bakayım. Yok lan annem, oğlum korkutmayın lan beni, manyak adamlar. Annem bir anda geldi sanıyorum bak.
tek sorunumuz bu.
Şu an piyasadaki top 3 yayıncıdan biri benim. Eskiden gözlüklü bir tane şişko vardı ama onu bitirdik biz. Şimdi bu karı
Aleykümselam, hoş geldiniz. Bu diss değil miydi? Şöyle. Sağ olun. Abi gözlüklü bir şişko demezsin bu arada yani. Yani.
gibi uzun saçlı çocukla her boka vardı ama onu bitirdik biz.
Dur bir dakika, orayı kaçırdım.
Şimdi bu karı gibi uzun saçlı çocukla her boka kah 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 gülen karga burunlu kız kaldı.
Anı bitirdik biz.
Onları
Pekuin değil mi oğlum bu da işte? Ama Pekuin el boka gülmüyor ki yani. Oğlum adam Twitch Türkiye'yi ele geçirmiş lan. Siz uyuyun ha. Siz uyuyun. Adam Twitch Türkiye'yi ele geçirmiş. Adam Twitch Türkiye'nin içinden geçmiş, haberiniz yok. Ya gülüyor. Kemal izledin mi bunları? Kemal Pelin izledin mi bunları? Her alta gülüyor. Ha canım oğlum Pelin gülüyor da ama kendi mizahını da katıyor işin içine yani. Şöyle bir.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Arkadaşlar eğer ki beni gaza getirip buraya diss atmamı bekliyorsa, Pelin'e, Kemal'e diss atmamı bekliyorsanız yanılıyorsunuz abi. Atamam öyle bir şey. Kimse kusura bakmasın yani, tamam mı? Benim prim kasmam lazım. Benim prim kasmam lazım onlardan. Şey değil, diss değil. Akıllı olmak lazım. Biz daha küçük yayıncıyız. Tamam, büyümemiz lazım ya. Allah Allah. Akıllı olun biraz lütfen arkadaşlar. Akıllı olmak lazım. Pekü'nün büyüktür oğul kadın yayıncılar. +1.
da sikertebilirsem zirvede yalnız kalacağım. En top ben olacağım.
Ya vallahi ben şu an hangi sektöre hizmet verdiğimizi tam olarak bilmiyorum. Önüme kağıt getiriyorlar her gün böyle imzalayıp yolluyorum. Pardon şunu açmam lazım. Efendim Esra'cığım? Hı.
Ay bu şey. Ay mı? Ay mı dedim ben biraz önce? Arkadaşlar. Bu konuşan kadın tiplemesini biliyor musunuz? Ay sen doğum günlerinde arardın beni. Sen ne tatlı çocuktun falanmış filanmış gibisinden konuşan kadınlar, tamam mı? Eğer sizin eski arkadaşınızsa sizi zengin olarak duymuş demektir bir yerlerde ya da şöhret sahibi olmuşsunuzdur. Ondan sonra bunu yapar. Çünkü bana bunu yapan çok fazla kız oldu. Hepsi Le Pompa gitti. Yok. Le Pompa derken yani yok gitti yani. Hani Le Pompa aklınıza bir şey gelmesin. Esra Ceyda, Hacı Sabancı. Bunu da söyleyeyim yani size. Yorumlara bakacağım, merak ettim. Vallahi şu an canım seni istiyor.
Tamam tamam. Tamam ben seni sonra arayayım. Tamam. Tamam. Bir dakika bekle.
Manzaraya karşı seks yapmak istiyormuş. Ne alakası var? Adamlar ahırda, bizim köyde ahırda sevişiyorlar. Bizim köyde hep ahırda sevişiyorlar. Yani senin farkın ne yani onlardan? Bir farkın yok ki. Allah Allah. Ahır ahır. Ekran fotoğrafı mı aldı orada bir?
İnsanlarla uğraşmak çok zor ya.
<laughs> Bu ekran fotoğrafı mı aldı orada bir?
Çek çek bak, ilerideki fakiri görüyor musun? Bak yerde yatıyor bak. Şimdi suyun yanından geçeceğim. Geri zekalı gördün mü? Sırılsıklam oldu. Şimdi ben biliyorum anama bacıma sövüyor. Sabaha kadar sövsün. Çünkü o bana zaten her türlü sövecekti. Niye? Zenginim. Milyonluk arabaya biniyorum. En azından ona haklı bir gerekçe sundum. İçim rahat etti. Benim şu an ölümüm tecelli etse söyleyeceğim tek bir laf var. Ey yüce yaradan, bana fantastik bir hayat yaşattın.
Erken düşün taşın yakındalar. Evcil kaplanlarımızı bir gece
Ey yüce yaradan. 25 yaşına geldim. Biraz fantastik bir yaşam yaşamak istiyorum. Allah'ın izniyle, izninle Allah'ım. Rabbim. Yorumlara bakacağım.
sokak köpekleri parçalar.
Bu da hala bak bilgisayar peşinde ya. Şarkıyı aç az. Tamam. En topu sen ol, tamam. Konuşurken küfredip alt yazıda uslu dil kullanmanız. Videonun özet röportajında mizah ve zeka silahını kullanıp önüne geleni taramış. Aynen. İzah olmayan şeyler mizah olur kardeşim. Aleykümselam abi. Yok. Şey yapmış. Tamamdır. <clears throat> Mesela. Ay yanlış şey beğendim. Dur şöyle olacak. O değil de peki videoya abi Kemal'in yorumuna 12.000 beğeni, PQ'nun yorumuna 12.000 beğeninin gelmesi peki?
Çocuk şimdi iPhone 13 almış. Mahsun'dan siktir git, altyapısı gitmeni rica ediyorum. Bu altyazı aynı altyazı da çok tatlı olmuş böyle. Hani güzel bir mizah katmışlar oraya. Hoşuma gitti benim video ya. Gülüyoruz ama inceden sosyal mesajların çok iyi abi. Aynen. Eray Büyüktür ol. Ya bunun konumuzla ne alakası var şu an? Tamam Eray Büyüktür ol eyvallah da tamam mı? Bunun konumuzla ne alakası var ya? Nereden aklına geldi yani şu anda bir? Sen de at gerek abi. Ama bu Mevlüt'ün hesabı bu ya. Merhaba. Ben bakkalım. Ama zengin sayılıyor muyum? Dur bakkalıma şey yapalım. Ben bakkalım ve yayıncıyım. Ama ha tamam. Şunu diyelim. Arkadaşlar Mevlüt'ün hesabı olması lazım bu ya. Aynen Mevlüt Bilgin'in hesabı. Kardeşimin hesabıyla yazdık. Onda premium var biliyor musun hacı? Onda premium olunca arkadaşlar işte onu kullanalım diyoruz yani. Dur bari beğeneyim kendi yorumu da şey olsun belki. Yani belki ünlü oluruz bir gün, belli mi olur? Aleykümselam Revosi, hoş geldin kardeşim. Aleykümselam, aleykümselam Zef. Ben yemek yemeyi unuttum bu arada. Acayip sardı video. Tamam, video acayip sardı. Yemek yemeyi unuttum. Ne izleyelim şimdi? Ne oldu oğlum? Ne oldu gerizekalı? Ha? Dur şu ayağını çek bakayım şuradan şöyle bir. Ha şu, oğlum dur. Ha, böyle dur tamam mı? Ezmeyin bak seni ha. Abi F5 at yorumlara bak. Bakıyorum.
Oğlum siz niye
Aa 10 tane gelmiş. 8 tane gelmiş. Dur bakayım lan. O ilk SAS'ya adamın dibisiniz lan siz. Bak götümü kaldırdınız. Bak yine mutlu ettiniz beni arkadaşlar. Harbiden adamsınız. Ama izleyici sayısı düştü arkadaşlar. Boş verin. Yayından sonra beğenin tamam mı arkadaşlar bunları? Lütfen şimdi yapmayın. Çünkü izleyici sayısı düşüyor. Onu sonra şey yaparız biz. Olur mu? Önemli değil. Boş ver, beğenmeseniz olur yani. İzleyicimiz düşmesin de bizim.
Oğlum siz niye fakir gibi çay içiyorsunuz? Pablo.
İzleyicimiz düşmesin arkadaşlar. Sorun değil arkadaşlar. Tamam mı? 12 olmuş. Güzel. Güzel. Ama bunu sonra. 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 Yayın linke bakalım kardeşim. Karşıma direkt fotoğrafın çıkması peki. Aleykümselam Ümit Ada, hoş geldin. Yayın linki bakar mısın abi? Baktım.